Birbirimize tekrar kavuşmuş olduk. Ee, şimdi beş dakikalık bir gecikmemiz oldu. Bir sürü teknik aksaklıklar oldu. Teknik ekibim ve görüntü yönetmenim Sayın Müjde Atıcı, <laughs> biricik kardeşim. Elinden gelen bütün hazırlıkları yapmaya çalışıyor. Evet, şimdi yeterli katılımcı sayısına ulaşma, yani ortalama bir katılımcı sayısına ulaştığımızda, evet, ortalama bir katılımcı sayısına ulaştığımızda bugünkü bahsetmiş olduğumuz kendimize hayal, idealimizdeki beni gerçekleştirme ile ilgili zihnimizden gerekli hayal çalışmamızı yapacağız. Öncelikle kamerayı ayarlamakta sıkıntı çektik ama ben yazılar şimdi tam benim üstüme geliyor. Ben biraz daha bu tarafa kayacağım şimdi. Evet. Evet, sanki daha iyi oldu gibi değil mi? Tamam. Teşekkürler. Şimdi ortalama bir katılımcı sayımız oluşana kadar ben sizlere şimdi tabii ki bu yaptığımız çalışmayı önce şöyle bahsedelim. Bizim normal planlarımız çerçevesinde gerçekleşen çalışmamız değil bu. Ee, evet, o teknik ekip de onayı verdi, devam edebilirsin diyor. Ee, bizim normal planımız çerçeve içerisinde olan, akışında olan bir şey değildi bu. Neden bunu gerçekleştirmiş, gerçekleştiriyoruz? Şimdi sizlerden gelen talep üzerine gerçekleştirdik. Bundan olumlu sonuç alındı. Bundan lütfen bir daha devamını çekelim mi denildi. Onun için yaptık. Şimdi belirli bir katılımcı sayımıza ulaştığımız zaman, ortalama bir şeye ulaşmadan önce ben şimdi sizlere gelen gene sizden gelen sorulara ufak bir şeyler hazırladım. Bana şunu soruyorlardı. Sosyal hizmet mesleği nedir? Ne iş yapıyorsunuz? Neler yapıyorlar? Diye bir soru sorulduğunda şimdi genel anlamda sosyal hizmet mesleğinden mi bahsedeceğim sizlere? Şimdi sosyal hizmet adından da anlaşıldığı gibi gerçekten hizmet eden bir sektördür. Hizmet eden bir meslek aslında. Burada bireylerden başlayıp ki bu bireylere doğduğumuz andan ölüme kadar geçen bütün süreç dahildir. Gruplar, topluma ihtiyacı olan her türlü şeyi sağlayan bir meslek. Yani yelpaze o kadar geniş ki, bu yelpaze bu kadar geniş olduğunda birçok alanda bulunabiliyor. Örneğin çocuktan bahsettiğimiz zaman çocuğun doğduğu andan itibaren kreşi, okulu, yetiştirme yurtlarında kalan çocuklar, adli vakalarla karşı karşıya gelmiş, işte mahkeme aşaması, savcılık aşaması, ceza infaz kurumu aşamasında veya üniversitede işte barınma amaçlı devlet yurtlarında kalan gençlerimiz diyelim. Bunların hepsini kapsıyor. Aileler, ailenin bütünlüğü, temel işlevini yerine getirmeyle ilgili aksaklıklarla ilgili sorunlarla karşılaştığımızda biz orada devreye giriyoruz. Kadın, kadının olumsuz anlamda kaldığı hayattaki koşullarda giriyoruz. Ee, yaşlılar, rehabilitasyon merkezleri de bulunan her türlü engelli engelliler, e, grupların işlevler, işlevselliklerini geliştirmek, E, toplumla çalıştığınız zaman bu seferki toplumun e, genel refah seviyesini yükseltmek ve bu refah seviyesini yükseltirken de e, bunun sosyal oluşan sosyal politikalarında yer almak. Bazen yer almayabilirsin, uygulanan sosyal politikaları uygulayıcısı olarak çalışmak gibi çok geniş bir perspektifte. E, bu açıdan bakacak olursak, e, ben bu kadar geniş bir perspektifte bulunan bir hizmet sektörü olan, bu kadar e, geniş bir yelpazesi olan bir meslekte e, ben odak noktamı da nasıl seçtim? Neye göre seçtiğime gelecek olursak. Şimdi e, yeterli katılımcı sayımızı görüyorum. Zamanda yapılandırmak adına e, ortalama on altı on beşte bitirmeyi planlıyorum. İnşallah zamanda güzel değerlendireceğiz. Sesim iyi mi? E, akıcılıkta bir sıkıntı yok, görüntüde bir sıkıntı yok değil mi? Şöyle işaret yaparsanız ben de buradan görebilirim. E, buradan kardeşim öğretmişti. Evet, canlıya basınca kaç dakika olduğunu da görüyordum. Evet. Şimdi bir ödev veriyorum. Beni e, şu an izleyenler için, kendi keşif ailemiz, kendimizi keşfe geldiğimiz için. Bu ödevi sonunda, yani bu programın sonunda ne yaptığımızın açıklamasını yapacağız, cevabını söyleyeceğiz diyelim. Şimdi ödevimiz nedir? Biz ortak bilinçten bahsediyoruz. Bu ortak bilincimizi kullanırken şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Beni dinlerken, bu sunumu dinlerken arka taraftan zihninizden şunu hissetmenizi istiyorum. Şunu sürekli düşünmenizi istiyorum. Ee, uzun süredir görüşmediğiniz bir arkadaşınız, bir yakınınız, bir akrabanız, herhangi bir şekilde tanıdığınız birisi ama size telefonla ulaşabilecek birisi. Telefonla ulaşabilecek birisini lütfen zihninizden geçirin. Bu beni mesela örneğin Fatma beni ara, Fatma bana mesaj at şeklinde sürekli zihninizden bunu geçirin. Hatta biraz daha ileriye gidin, süre verin. Bir saat sonra Fatma beni ara, bir saat sonra Fatma bana mesaj at. Veya on altı on beşte at. Belki buradan da paylaşabiliriz. Anlaşıldı mı? Ödevimiz bu. Zihnimizden sürekli bir kişiyi, size telefonla ulaşabilecek bir kişiyi düşünüyoruz. Ee, beni ara, beni ara, bana mesaj at diye düşünüyoruz. Ödevimiz bu. Sonunda inşallah buraya değineceğiz. Ne demek istedik? Bağlantılarını kuracağız. Evet. Bunu yaptıktan sonra ne dedim ben? Sosyal hizmet bu kadar geniş bir yelpazeye sahip olmasına rağmen ben odak noktamı nasıl seçtim? Şimdi gidiyoruz. <laughs> Ben zihin çalışmalarını çok yaptığım için kendi içimde de on üç on dört yıl öncesine Ceza İnfaz Kurumu'nda çalıştığım dönem içerisinde yaptığımız öfke kontrol çalışmalarının değerlendirme oturumundayız artık. Son oturum bitmiş. Herkes yorumlarını yapıyor. Orada bir hükümlü, kadın hükümlümüz dedi ki, ya hocam bunları güzel anlatıyorsunuz da siz bunları bana anlattığınız anladım. Ama keşke ben bunları buraya gelmeden önce bilmiş olsaydım. Şu an ben burada olmayacaktım dedi. Yani değerlendirmenin müthişliğine bir bakalım.
Keşke dedi bunları dedi okullarda anlatsanız dedi. Daha iyi olmaz mıydı? Benim de nasıl şimşekler çakıyor. Çok teşekkür ederim dedim. O zaman daha okul sosyal hizmet diye bir şeyden hiç duymamışım, hiç bahsedilmemiş. Ülkemizde zaten hala yeni yeni devam eden bir şey. Evet, neden olmasın dedim. İşte bizim temel çıkış noktam, yani hep diyoruz ya her şey zihinde başlar. Benim zihnimde filizlenen nokta buydu. Düşüncenin filizlenme noktası buydu. Yani insanların illa sorunlarla karşı karşıya geldiği aşamada mı biz devreye girip onların normal iyilik hallerini belirli seviyeye getirip sonra da devamını sağlayacağız? Hayır, sağlık sektöründe de kullanılan bir tabir var. Koruyucu önleyici tedbirler. Sosyal hizmet literatüründe de vardır bu koruyucu önleyici tedbirler. Evet, bu koruyucu önleyici tedbirleri şu an biz günümüz koşullarında yaşıyoruz. Ne yapıyoruz? Şu virüsün salgınından bizler de etkilenmemek için koruyucu önleyici olarak ne yapıyoruz? Sokağa hiç çıkmıyoruz. Eğer çıkacaksak ne yapıyoruz? Maskemizi takıyoruz. Ve biz bundan korunmuş oluyoruz. Amacımız bu. İşte benim de odak noktam bu. Eğer e, bu koruyucu önleyici şeyi gerçekleştirebilirsek, e, gerçekleştirebilirsek, düzenlememizi hepimiz e, gerçekleştirebilirsek o zaman ne olur biliyor musunuz? İlk başımıza biz, ilk başta biz kendimize bir korumuş oluruz. Sonra kendimizi koruduğumuz için etrafında iletişim kurduğumuz, çevremizde birlikte olduğumuz bütün arkadaşlarımıza da e, korumuş oluruz. Ailemizi de bunları korumuş oluruz. Ee, evet, şimdi biz, onu diyorum ya, bizler şimdi bu eğitimleri alırken neyi görüyoruz? Bireylerin, e, toplumların, e, grupların normal işleyişlerini görüyoruz. Bunların olması gereken aşamaları görüyoruz. Yani ben bu bir kişiyi gördüğüm zaman bunun fiziksel, zihinsel, ruhsal, duygusal gelişiminin nerelerinde aksaklık olduklarını fark edebilecek şekilde bir durumda olman gerekiyor. Bunu görür görmez de ona müdahale etmen gerekiyor. İşte diyorum ki biz bu sorunları gördükten sonra devreye girmeyelim. Bunlar oluşmadan önce devreye girelim. Şimdi gelelim. Biz şimdi doğduğumuzda bir dahi potansiyelle doğan biz insanlar. Hayatımızın diğer evrelerinde neler oluyor da biz bunları unutuyoruz. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Yani koruyucu, önleyici tedbiri biz kendimize nasıl uygulayacağız? Nasıl uygulayacağız biliyor musunuz? Bir kere dahi potansiyelle doğduğunu sen önce bir hatırlayacaksın. Hatırladığın bu potansiyelini, bir amacının var olduğunu idrak edeceksin. Sonra bu amacını gerçekleştirme yolunda adım adım çalışmalara başlayacaksın. Bu çalışmalara başladığın zaman da kendinde olan açılımları mutlaka etrafındaki insanlarla paylaşacaksın. Şu an benim sizlere yapmaya çalıştığım şey bu. Bunu yaptığın zaman sen ilk başta kendini korumuş oluyorsun. Neyden korumuş oluyorsun? Öylesine bir hayat yaşamaktan kendini korumuş oluyorsun.
Yani hayat sana ne getirirse onu yaşamıyorsun. Sen tercih ettiğin şeyleri, tasarladığın, kafanda düşündüğün şeyleri yaşayan bir hayat yaşamış olmaya başlıyorsun bu sefer de. Her şey zihinde onun için başlar diyoruz. Evet. Şimdi kendimize fayda. Peki diyelim ki bir sürü eleştiriler geliyor. Ya benim halim vaktim yerinde. Hasbelkader ben bir işe girmişim. Ailem de var, sevdiklerim de var. E, param da var. E, ne, ne yapmasam ne olur ki? Şimdi bizim temel çıkış noktamız neydi? Biz eksikliklerimizde bir araya gelen insanlarız. Yani kendine keşif hanesi eksikliklerimizde aynıyız aslında. E bunu yapmasan ne olur? Var olduğun ortamın içerisinde sahip olduğun bütün değerleri olmasına rağmen sen bundan hala farkına varmadan mutsuz mutsuz ortada gezersin. Huzuru, huzuru herhangi bir şeyde arayabilirsin ama huzuru gerçekten bulamazsın. Ee, zihnin arada bir sırada bunlar aklına gelir. Ya ben bu dünyaya ne için geldim falan gibi bir soru geldiğinde bunu geçiştirmek için kendini bilinçsizce televizyon izlemeye adayabilirsin. Veya çılgınlar gibi alışveriş yapabilirsin. Kendimden örnek vereyim. Yani burada hiç kimseyi yargılamak olarak söylemiyorum. En azından ben böyleydim. Yani bu yaşıma gelene kadar e, yani atlamadığım dal kalmadı herhalde. Üç tane okul bitti. Bir tanesini yarım bıraktım. on beş yaşından beri çalışıyorum. Her yaz, yaz dönemlerinde. Hani ihtiyacım olduğundan da değil. Çok şükür iyi bir durumdayız. Ee, farklı ortamlara giriyorum, geliyorum. Spor dallarında şu an görüyorum. Ee, şey diye geçiyor. Neydi? Ee, sıra dışı sporlar. Yani atlamadım mı, uçmadım mı, e, rafting mi yapmadım, sporun her türlü dalına mı girmedim, dalgıçlığa kadar gittim, tüpü takınca geriye düştüm, onun için dalamadım ama o teknede var oldum. Kayak dediler oraya, bu dediler buraya. E, Ama ne yapayım, motosiklet dediler. Evet, motosiklet çok seviyorum, iyi de kullanırım, bisiklete de binerim, arabayı da sürerim. Ancak yani bunların bir amacı yok. Gerçekleştirdikten sonra hepsi bitip gidiyor. İşte hayat da böyle. Yani sahip olduğun şeyleri bir amaç uğruna kullanmıyorsan eğer, o amaca, yani o sahip olduğun şeye ulaştığın zaman, o amacına ulaştığın zaman hayat bitiyor. Bitiyor sizde. Onun için bizim ülkemizde emekli olunca insanlar birden hastalıkları çıkıyor. Birden hemen vefat ediyorlar. Ya doğaya bak bu açıdan. Ben emekli olunca bir daha uçmayacağım diyen kuş var mı? Yok. Ben bir daha hiçbir şey yapmayacağım emekli olunca. Veya bütün programını emekli olmaya planlayıp geçiriyorsun. İşte böyle bir hayat yaşamış oluyoruz eğer bunların hiç kendimiz üzerine düşünmezsek. O zaman da ne oluyor biliyor musunuz? Çok güzel bir söz var. otuz beş yaşında ölüp yetmiş yaşında defnedilenlerden oluyoruz. Maalesef ki böyle oluyoruz.
Ee, bir de mesela şey de söylüyorum ben böylelerine. Ee, yani iyi de ben bir şey yapmasam ne olur? Etrafımda ya Allah yardımcılar olsun. Çok şükür benim durumum iyi. Yani senin durumun iyi ama yani ona birilerinin yardım etmesini sen bekliyorsun. Peki o zaman gecelerini sabahlara kadar e, kapalı böyle odaların içerisinde insanlık için, hiç görmediği, tanımadığı insanlar için çalışan bilim insanları niye çalışıyor o zaman? Bu kadar emek veren düşünce insanları niye çalışıyor o zaman? Ya onlar çalışsın, sen bir taraftan onların sağladığı faydaları e, kullan diye mi çalışıyorlar? Senin emeğin ne burada? Senin katkın ne? Sadece tüketmek mi? Hiçbir şey üretmeden. Bu üretmekten kastettiğim e, soruluyor genel. İlla fabrikada mı bir şey mi? Hayır, fabrikada bir şey üretmek değil. Tabii ki üretebiliyorsan onu üret. Yani ülke olarak üretelim ama düşünce de üretebilirsin. Ayrıca düşünceni ürettiğin zaman çok da güzel kalori de yakıyorsun mesela. Evet. Ee, sonra bir de şey soruyorum. Eğer bunu yapmasak ne olur? Diyorum ki karşı tarafa, eğer sen e, uykuya dalma süren ne kadar diyorum. Kaç dakikada uykuya dalıyorsun yatağa vardığında? İşte veya şey diyorum, gece uykuların özellikle altıncı diyorum. Gece uykuların nasıl? Kalitesi nasıl? Gelen cevapları tahmin edebilirsiniz. İşte televizyonun sesi olmadan uyuyamıyorum. Koltukta uyuyorum da odaya geçtiğim zaman, yatağa geçtiğim zaman uykum kaçıyor. Sağa dön, sola dön, bir bakıyorum saat üç olmuş, bakıyorum sabah olmuş. İşte işe gitmek durumundayım falan. Ya neden? Hani şu an e, bu uykuyla ilgili değineceğiz daha sonra ama hani hastalıkları olanlar diyelim ki hastalıklarını ayrı tutuyoruz ki hastalıkların olma sebebi de bu zaten aslında da şu an sen hastalığından uyuyamıyorsun diye düşünelim. Geri kalanlar için söylüyorum. E çünkü ruhun biliyor ya, sen buraya büyük bir donanımla geldin, büyük bir teçhizatla geldin. Sen bunu kullanmıyorsun. Kullan kullan diye kıvranıyor. Ee, bu şeye benziyor aslında, biliyor musunuz? Yani elmasla kömürün hikayesine benziyor. Mesela ben size sorsam elmas mı olmak istersiniz, kömür mü olmak istersiniz hayatta eğer iki seçeneğiniz olsaydı? Belki çoğunuz elmas diyeceksiniz. Bilemiyorum şimdi. Yorumları okumuyorum. Ha bu arada e, beni dinlerken lütfen not defteriniz var değil mi? Ee, evet. Yorumları görüyorum ama ona bakarsam dikkatim dağılacak. Zamanı kullanamayacağım. Yorumları ben şeyin sonunda alacağım. Şimdi yorum yazabilirsiniz. Sorularınızı alabilirim dediğimde alacağım. Sunumun sonunda. Ee, evet. <laughs> Oraya takılınca gene nerede kaldığımı kaçırmış gibi oldum ama. Evet. Ee, not defteri tutuyoruz dedik değil mi? Mutlaka elimizde bir not defteri olsun. Yoksa bir alıp gelelim, olur mu? Bir kalem, kağıt, bir